Dünyanın çekirdeğine inmeye çalışan bir proje olduğunu biliyor muydun? Burası Rusya'daki Kola Süper Derin Sondaj Çukuru. İnsan eliyle yapılmış dünyanın en derin noktası. bin dokuz yüz yetmişte Sovyetler Birliği yer kabuğunun bilinmeyenlerini ortaya çıkarmak için bu projeyi başlattı. Amaçları dünyanın merkezine bir adım daha yaklaşmaktı. Ancak beklenmedik bir gerçekle yüzleştiler. yüz seksen santigrat dereceye varan dayanılmaz sıcaklıklar. Bilim insanları makineleri bozan bu cehennem gibi sıcaklıktan dolayı kazıyı durdurmak zorunda kaldılar. Kola Çukuru'nun derinliği o kadar büyük ki Everest Dağı buraya yerleştirilse bile zirvesi yüzeye ulaşamaz. Ama daha garip bir şey var. Çukurun dibinden gelen garip sesler. Kimilerine göre bunlar yerin derinliklerinden gelen bir doğa olayı. Kimilerine göre ise metafizik varlıkların çıkardığı sesler. Bugün Kola Süper Derin Sondaj Çukuru terk edilmiş ama hala keşfedilmeyi bekleyen bir yer. İnsanlığın sınırlarını zorladığı bu çukur bir başarı mı yoksa doğanın gücüne karşı bir yenilgi mi? Peki sen bu derin ve gizemli çukuru görmek ister miydin?